Hoş geldin.
Açıldık.
Şimdi e, nerede bu buluşma?
Biz e, akşam e, yemek yiyeceğiz. Yemek sırasında masaya getireceğiz <laughs> sorunlarımızı.
Ha bir de sorunlar da konuşuluyor.
E, tabii aile, tanışma artık ne yaparız büyükler.
Tam benim işim demişsin. Ama hiç olmadı öyle bir ortam ama tam benim işim demişsin.
Tabii. Evet yani uzun zamandır bekliyorum. En iyi ben.
Zaten her şeyi sen biliyorsun.
Konuşacaksın ya, gidip sen de yapacaktın bir şeyler. Annesiyle tanışacaktınız.
Vallahi benim sözüm hala geçerli. Hanımefendi hala müsait olamadı galiba.
Evet.
Hala seninle e, bir tanışma gerçekleşmedi. Değil mi? Anneyle bir araya gelemiyorsunuz. Murat'la ne kadar oldu? İki yıl mı?
İki yıl geçti.
Tamam, iki yıldır anneyle beraber olan bir çift iki yıldır anneyle neden tanışamaz? O işte bir problem var. Ya direkt nikahı basacaksınız, kimseyi tanımayacaksınız. Ya da bu iş iki yıl böyle sürüyorsa o zaman çok çetrefilli. Böyle bir husumet halinde devam ediyor. O zaman bu, bu sıkıntı yani. Sen hepimizin bildiği, evet arada tartışırız ederiz ama her zaman güzel enerjisi olan, sevdiğine sadık kalan, her zaman kendi e, doğruların ve inançların çerçevesinde hiç yanlış, hiçbir şeysi olmayan şahane bir genç hanımsın. Yani neden anne seni istemez? Ya problem ne, sebep ne?
Gülşah Hanım aslında ben şöyle Murat yani e, çok uğraştık biz.
Ha.
Ama biz hep ben şimdi ilk evliliğimde e, yaptığım hatalar hiçbir şey içime sinmedi, bir düğünüm bir şeyim olmadı.
Yavrum çok küçüktün zaten evlendiğinde.
Şimdi ikincide de tek başıma yapmak istemiyorum.
Anne olduğunda da çok küçüktün. E,
Yani
Annesi al, al
haklısın, haklısın.
aileler olsun istiyorum.
rızan, rızasını al annesini. Her zaman daha rahat edersin. Murat da huzurlu.
E şimdi babası da rahatsız.
Çünkü ayırmayacaksın annesinden.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Seray bir saniye. Ben kimsenin rızasını al, al, almasınlar demiyorum.
Evet.
Tabii ki ana baba rızası almadan bu işlere girmek tabii ki çok sıkıntılı.
Tamam, onu bekliyorlar belli.
Evet ama bu, bu bekleyiş başka bir yere gidiyor. Ben asla yanılmam bu konularda.
O zaman Fransızcaya geçebilir miyiz? Çünkü kayınvalidesiyle tanıştığında kayınvalidene nasıl seslenmek istersin?
Neye geçiyorsan geç ya. Hiç eğlenemiyorum vallahi.
Fransızca yaklaş.
Tanışmayacağım.
<laughs> Ne diyeceksin? Söyle kayınvalidene bak, Sündüz'le çalışırız. Çıkar notlarını.
Hayır diyeceksin ki sen notlarını çıkar da bak diyeceksin ki ben buyum.
Je t'aime mi diyeceksin?
Böyle salt, Betül olarak karşınızdayım, oğlunuzu seviyorum. Beni geliniz olarak kabul edersiniz ya da etmezsiniz.
Aynı şey yazdım.
Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Ama herkes herkese saygı duymak zorunda.
Olur olur, onlar toparlarlar.
Bir kere ömrümüz var, iki yüz elli üç yüz yıl yaşamıyoruz.
Tamam, toparlarlar.
Ya şimdi de Seray Hanım şey diyorlar mesela, biz ilk zamanlar Murat'la ilk beraberken böyle kavgalarımızı telefonla bana bağırırken duymuşlar mesela.
Heh.
Siz mutlu olamazsınız falan. Hani yani o bizim insanlar evlendirirsin onun da iyi olacağı belli olmaz ki.
Annesi mi diyor bunu?
Evet.
Hayatım, onların şimdi baktığı pencereden tamam, onlar öyle görmüştür, öyle bakmışlardır.
Siz mutlu olamazsınız.
Önce bir tanışıp iletişim kur, seni seveceklerdir.
Kuramıyorum ki.
E gelecektir zamanı. Bak Fransızca çalışıyorsun şimdi. De ki pardon de, s'il vous plaît.
<laughs> S'il vous plaît, ne yapacaksın? Bir gir bakayım olaya.
Ay böyle de deyince insanlar zannediyor ki ben Murat'ın peşine düşüyorum. Öyle bir şey yok, yanlış anlaşılmasın.
Yok biz bakın Murat'ın peşine falan düşmüyor.
O benim peşim.
Murat, Murat iki günde bir sette geliyor kızın peşinde. Ha bak.
E, tabii ben de sonuçlansın istiyorum.
Sen kapatıyorsun telefonları, ne yapıyor? Murat da geliyor, burada bitiyor.
Evet.
Görüyoruz.
Ay ne biçim program bugün bu ya?
Her gün kapıda.
İçim katıldı artık ya.
Evet. Şu Fransızca öğrendikleri Sündüz'den bir Türkçe'yi çözdük, şimdi Fransızca'ya geçiyoruz.
Dedim ki Türkçe anlamadı beni. <laughs>
Fransızca sesler. <laughs> Evet canım, zaten Fransız kılığında.
Mama. <laughs> Masa meme. Ya bunları ben nasıl okuyacağım?
Bir de çevirin Fransızca bile. Ne diyor?
Je vous envoie e masai on direct. Böyle kelimeler yoktu ki. Direkt ne ya?
En direkt olarak.
Ton frère journal, journal, ha emamote.
Ne diyor ya?
Möret, je t'aime. Steplo, plaz, plazma mı steplo? Stapla.
Ee, Sündüz sen yazdığını okuyup Türkçe'ye çevirir misin lütfen?
Je vais te accept
Oradan çevirdim, yazdım orada.
Accept, kabul et diyor.
avec kuşun kalbi Muhat.
Degaje.
Dégagement.
Je t'aime.
Degaje.
Je t'aime. Eli sen söyle.
Sen sadece Sündüz bir söyle bakayım ne söyledi? Ne öğrettin?
Ben yazdım orada ma chère belle-mère.
Evet, Türkçesi.
Je vais envoyer un message à ton fils. Ben e, ben <laughs> Murat, je
Durmadan size mesaj gönderiyorum.
Evet.
e, moi je e, Murat je l'aime trop. Başka ne yazdım hatırlamıyorum ki.
Tam Türkçesini söyle bu Fransızca
Lütfen beni
Orada
söylediğini.
kabul et, benim kalbim.
yazdım Türkçe. Ben mesaj atıyorum.
Ver eline bir e, şey translate etsin.
Orada yaz, yazıyor orada.
Heh, oku.
Türkçe oku direkt.
Türkçe yazdım.
Yazısını da okuyamamışım.
Senin çocuk çok seviyorum. Mesaj atıyorum canlı. <laughs> Başka nerede yazıyor burada? Lütfen beni kabul et. Benim kalbim kuşu. Teşekkürler.
Şimdi bunu Fransızca olarak baştan sona söyler misin lütfen?
Söyleyeceğim. Ma chère belle-mère, je veux envoyer un message en direct. Ton fils, je l'aime trop. Et Mourad, la même chose. Euh, s'il te plaît, je veux te accepte ma relation avec mon amour Mourad. Je remercie beaucoup.
Merci.
Evet çok güzelsin. Çok şık üstündeki bluzun. Çok beğendim. Doğru bir etek. Sadece biraz daha evaze olması gerekiyor. Çünkü buradaki e, hatlarını çok görüyorum.
Sekizler dediklerim çıkmış.
Kloş gerekiyor.
Ee, tam böyle buradan açılması gerekiyordu.
Bu şeydi, elbiseydi.
Daha ver, tamam bir şeyler yapmışsın o zaman, doğru mu? Yalnız eteğin önü sarkıyor. Ee, ki biraz daha çekersen o öndeki sarkmayı götürebilirsin. Çünkü eteğin burası dar. Yırtmacın gayet ölçülü. Ayakkabıların gayet şık. Kemerin, çantan, bluzun hepsini çantayla çok güzel bağlamışsın. Saçın başın derli toplu. Seni almayacak adama da yazıklar olsun diyorum. Süper. Çok beğendim seni.
Kaldır kolları.
Eteğin yanlarını hep söylüyordum ya, şuralar çok belirgin olmuş. Biraz daha bol inseydi orası daha tatlı olacaktı. Bu çantayı hepiniz aldınız elinize teker teker. Hiç kimse de sevmedim. İlk defa ben Betül senin çantayı güzel bağladığını düşünüyorum. Hoş görünüyorsun. Gayet zarifsin.
Teşekkür ederim.
Allah tamamını erdirsin inşallah. Gerçekleri nasip etsin.
Hoş geldin Marie Antoinette.
Mara internet. Kim arıyor?
Kemerini ters çevirir misin? Teşekkür ederim.
Daha iyi oldu.
Böyle olunca şahane oluyor. Yani orada o D harfi, Doğulu'nun D'sine gerek yok. Ee, çünkü bölüyor. Ee, ayakkabılarına bayılmadım. Üstün güzel, altın uyuyor. Neden olmasın? İyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim Kemal. Ay bugün çok ağlamaklı geçti ya. Üf.
Evet, o yüzden şöyle bir puanı çevireyim de biraz gül bari. Beş.
Beş.
Dört.
Teşekkür ederim.
Vallahi iyi gidiyorsun Betül ha. Ne oluyor Betül?